Ne yaptı bunu hanımefendi? İyi geceler.
İyi geceler.
Evinize bırakayım mı sizi? Araba hemen kapının önünde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu gece misafirim olun ha? 2-3 ay yetecek kadar para veririm size. Sen kimsin ki? Sana insanca söylüyoruz oğlum. Para diyoruz olmuyor. Geleceksin benimle.
Hayır.
Hayvanlaştırma beni. Geleceksin benimle.
Hayır, hayır.
Sana şarkı söyleyeceksin.
Rado! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Kimse seninle gelmek zorunda değil. Bin! Bin arabaya! Bin! Şu adamı götürün buradan. Uzağa götürün, gözüm görmesin.
Ay.
İyi misin?
Dokunma.
Tamam, tamam. Tamam, sakin ol, dokunmuyorum. İzin ver seni evine bırakayım. Bak bu halde seni bırakmak istemiyorum. İzin ver. Evine bırakayım.
Taksi hazır abi. Buyurun.
Hanımefendiyi sağ salim evine bırak kardeşim. Tamam. Bu da kartım. Sonra ararsın.
Kurtuluş abi.
Hayır, ben sana onu da söylüyorum ama sen anlamıyorsun beni. Kendi anladığın şekilde davranıyorsun.
Defalarca soruyorum sana. Ben bir şeyi sana neden defalarca söylüyorum?
Defalarca neyi söyledin?
Buluşamadınız, bir türlü buluşamadınız.
Ne söyledin peki?
Şimdi